Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, nasılsınız, İnşallah iyisinizdir. Bugün Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz, daha yeni yükledim. Başlayalım. Ne oluyormuş burada? Soru işareti. Canavarlar geliyor falan diyor. Herkesi canavar ya falan mı yapıyormuş falan diyormuş. Dünyaya salgın mı geliyormuş? Dünyayı kare yapacaklarmış. Bizimki de birazcık coşmuş demiş ben giderim. Bakalım ne yapacakmış. Bu ne? Ha siktir, bu zıplıyormuş. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oyun kolay amına koyayım. Bana zor demişlerdi. Şunu şöyle ittirmemiz lazım. Oha amına koyayım, nereye gittim? Evet arkadaşlar, burayı iyi geçtik. Oyun 2 mi? Ne oldu lan bu? Şunu alalım. Arkadaşlar bence böyle şöyle zıplayacağız. Aynen. O siktir, o ne lan? Abi yanlış yaptım be. Yok yok yok. Oğlum ben böyle bir oyun sikim ya. Böyle oyunu yapanı sikim bence. Evet arkadaşlar, birinci bayrağı çektik. Ölüyoruz. Ve kazandım. Gördünüz mü nasıl oynuyorum? 5 canım varmış arkadaşlar. 5 can. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oyun yanlışlıkla kayıtı kapatmıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, kayıtı kapattığım için çok canım gitmiş amına koyayım. Ben de hiç oynamadım bu arada arkadaşlar. Ya amına koyayım. Şimdi çık şuraya. Amına koydum çakal. Gidiyoruz arkadaşlar. Bunu yeni gördüm ben de. Siktir git şimdi denize. Amına koydum çakalı. Ha siktir. Lan öldüm la. Bunu denize öldüreceğim çakal. İbret alem olsun amına koyayım. Dur dur oğlum, dur lan.
Az zıpladım. O ne lan? Hayır. Arkadaşlar ben sandım onlar kesici bir alet falan sandım. Bak bu ibret alem olsun diye. Hoppa. Gördünüz mü? Ben öyle bir oynuyorum ki bu oyunu. Diyeceğim de o ne lan? Heh. Arkadaşlar bunun canı götürür mü? Deneyelim mi? Yok, götürmüyor. Şunu bir görevimizi açalım. Şunu alalım. Arkadaşlar ben buraya zıplayamam ama buradan zıplarım. Ya var ya, sıçacağım böyle bir işe ya. Bunu mu götüreceğim ben? Yok artık, bu gelmez ki oğlum.